Evet sevgili izleyicilerimiz, Bizim Eller programı başlıyor. Bizim Eller programı bu hafta Gaziantep iline bağlı Oğuzeli ilçesinin Uğurova köyündeyiz. Uğurova köyünü elimizden geldiği kadar sizlere tanıtmaya çalışacağız. Ee, Uğurova köyü muhtarımız yanımızda. Muhtarım, selamun aleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk muhtarım. Muhtarım önce sizi bir tanıyalım.
Ben Uğurova Köyü Muhtarı Hasan Özdemir.
Hasan Özdemir.
Evet.
Ee, köyü kaç hane? Oradan başlayalım.
yetmiş, yetmiş hane köy nüfus şeyi var. Hanemiz var.
yetmiş hane. Nüfus kaç?
iki yüz seksen bir de nüfusumuz var.
iki yüz seksen bir. Hepsini ezberlemişsin.
Evet.
Muhtar. Ee, geçim kaynaklarınızı sorayım ben muhtarım.
Geçim kaynaklarımız genelde arpa buğday üzerine, e, fıstık, zeytin, üzüm, bağ olarak.
Hiç buralarda fıstık falan çok.
He, çok.
Bağ var mı hala e, burada?
Var, var. Şimdi daha çok ali yani yeni ekim var.
Yeniden bağ ekiyorsunuz.
He, yeniden ekim var, evet. Daha çok ali yani.
Hayvancılık falan şeyler var mı?
Hayvancılık fazla değilse de herkeste az çok var yani.
Yani köyde kendi evlerinin işte yoğurdunu, sütünü falan çıkartacak durumu.
E, evet, kendi ev için, evet, evet, yoğurdu sütü için işte. Bazıları satmak amaçlı ama çok değil, az.
Besi falan işleri.
E, az var da az, çok az.
Gerçi muhtar şimdi e, devlet bu tarım ve hayvancılığa bayağı bir önem vermeye başladı.
E, evet.
Malum biliyorsunuz şu an e, sevgili izleyiciler, etin kilosu otuz lira.
Evet.
Yani e, yemek almak mümkün değil.
Zor.
Çok zor.
Zor, evet.
Yani bunların e, devlet desteğiyle ile yani bunların tekrar çoğalması, bu hayvancılığın e, önem verildiğine göre yani biraz arttırılması, hele hele bu köylük yerlerde buralarda biraz daha e, önem verilmesi herhalde etin fiyatlarını biraz düşürür gibime geliyor.
Evet. E, tabii kısmen olabilir, Dev, devlet destekli olursa, e, köylü de bundan faydalanıp alabilirse, besicilik de çok alır. O zaman kısmen etin fiyatı da düşebilir yani.
Yani diyoruz.
Evet.
E, şimdi bu sene yağmur nasıl oldu muhtar? Ondan sorayım ben.
Bu sene bu sene yağmurumuz bol.
Yani mahsul herhalde inşallah iyi olacak.
İnşallah iyi, inşallah iyi olur. Bir de Nisan yağmuru olursa çok iyi olur. Şu ana kadar çok iyi.
Yani, yani şu an yine e, yağmur da atıştırmaya başladı. Ekinler falan nasıl?
Ekinler çok güzel. Ekinler iyi.
Evet. Birazdan köyün içine gireceğiz muhtarım.
Evet.
Bizi köyü artık gezdirirsiniz.
Tabii.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bizlerden ayrılmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz, yine Barak Ovası'ndayız. Sizden de bilmiş olduğum Barak Ovası denince akla mırra kahve gelir.
He.
Ben dayımın yanına oturdum. Ee, dayım sizi bir tanıyalım önce.
Ben adım Haydar İsmail, babamın ismiyle.
Haydar İsmail.
Ha. Ha, babam Haydar, oğlu İsmail. Bu da babamdan kaldı bana.
Bu Haydar'ın oğlu İsmail mi oluyor o zaman?
Ben Haydar'ın oğlu İsmail'im.
Evet. Yaş kaç dayı?
Yaşım e, yetmiş üç doğumluyum.
yetmiş üç doğumlu. otuz üç doğumlu.
Şey otuz üç.
altmış yetmiş üç mü oluyor o zaman? yetmiş yedi.
Ha.
yetmiş yedi yaşında.
Ha, evet.
Hele şunları bize bir anlat. Bu e, ne bunlar? Ne yapıyorsunuz bunlarla?
Şimdi efendim bunun bir yapma şeyini anlatacağım.
Evet.
Şimdi şu ırbık büyük ırbık der buna. Bunun altına taş yakarım. Bunun içinde bu kavurduğum kahve, dövdüğüm kahvenin tilfi var. Onu bunun içine korum. Bunu kaynatırım. Bu kaynar kaynar şerbet olur. Şuraya korum, durulur.
Şimdi şimdi bir dakika, bir dakika. Şimdi şu kahvenin çekirdeği dediğiniz.
He.
Şimdi bunu ilk önce bu tavada kavuruyorsunuz.
He. Kavurayım.
Yok şimdi uzun sürer o da.
He.
Şimdi ilk önce bu tavada kavuruyorsunuz.
Ha, bu tavada kavurduk.
Ondan sonra şu dibek mi diyorsunuz buna?
Dibeyle bunu dövdük.
Dövdünüz.
Dövdük. E, şey yaptık yani. E, pişirime hazır oldu.
Evet.
Ondan sonra bunu şu ırbuğu duru şerbet korum buna. Bu şerbette bunu kaynatırım. Kaynatırım. Ondan sonra çekerim. Şurada durulur. Şu ırbıklara çeker şey ederim. Orada içme aya hazır olur.
Yani dinlene dinlene.
Dinlene dinlene.
Artık biz de bu programı yapa yapa, buraları geze geze biz de alıştık. Biz de belledik artık.
Ha, bu iş böyle.
Bu
Esas şu olmazsa kırmızı kahveci beyi de olmaz. Niye? Bu anası. Bunda kaynar bir şey olur. Bekmez kaynatmayı bilin ya.
bilirim ya.
Önce tortlarsın, sonra kazana çeker duruldursun. Durulduktan sonra kaynatır bekmez edersin. Bu da bundan çekilir buna gelir. Burada kaynanır, eyteni koyulur. Bunu da şu ırbıklara süzerim. Bunun dibinde kalan o tilfini de bir suyla çalkalar bunun içine korum. Bu burada kalır. Ondan sonra bunu duru şerbetle kahveyi kavururum. Bunda döverim, atarım, kaynatırım, kahve olur.
Bundan sonra ikram edersin.
Ha, ondan sonra ikrama gelir.
Peki kaç yıldan beri devam ediyor sizin bu gelenek burada?
Benimki mi?
Yani sizin bu çevrenin.
Bu çevrede, şimdi bu çevrede benim babamdan işittiğim yüz elli senelik var.
yüz elli yıldan beri.
Ha.
Ya sizin bildiğiniz yüz elli yıl.
Ha, benim bildiğim. Benim yaptığım elli, babam yetmiş birde vefat etti. Ondan sonra kendi pişirirdi. Ondan sonra ben aldım. elli altı senem olmuş. Ben bu kahveyi her gün pişiririm. Hazır ederim. Cemaat beyle birikir, içerik, dağılırık sohbet.
Ben gördüğüme göre burası köy odası. Burada televizyon falan yok. Herhalde sadece sohbet ediyorsunuz.
Ha, ha başka yok. Sohbet.
Mırra kahve içip sohbet ediyorsunuz.
İyi, o kadar.
Bu eski gelenekler de zaten bunlar.
Eski genellerin devamı.
Devam ediyor musunuz peki burada?
Ha, ha. O diye.
Hala de, hala devam ettiriyor musunuz o gelenekleri?
Hiç noksansız.
Kahvemiz devam eder. Odada çayımız pişer. Bunlar karşılıksız kahve gibi değil. Ahmet gelir içer gider, Muhammed gelir içer gider, misafir gelir içer yemeğini yer gider. Köy odalarında masraf diye gelene bir şey olmaz. Hepsini oda sahibi karşılar. Yani adetimizi, usulümüzü söyleyeyim ben.
Evet. Evet sevgili izleyicilerimiz, sizden de görmüş olduğu gibi sık sık e, Oğuzeli tarafına köylere geldiğimizde, Barak Ovası diyelim, Barak tarafına geldiğimizde e, mutlaka bu tür görüntüyle karşılaşıyoruz. E, İsmail, Haydaroğlu İsmail amcamızın da dediğine göre bu gelenek kendisinin bildiği yüz elli yıldan beri devam ediyor. Allah bilir ondan önce daha da devam ediyordur.
He.
Yani e, gerçekten de güzel Haydar amca. Yani e, işte köy halkının gelip burada toplanıp e, sohbetler edilmesi, işte sen ne ektin, sen ne aldın mahsul, sen ne diktin, sen ne yaptın.
Ağacın, senin kaç ağacın var? Senin fıstığına kadarı geldi. Senki şu kadarı mı böyle. Birbirimizle mücadele eder getirir.
Yani bunları konuşuyorsunuz.
He.
Şimdi televizyonda paparazileri izleyip de işte falanca falandan üç gün fingirde işte ayrıldı gitti falanlar yok değil mi sizde?
Hayır, hayır, hayır. Biz öyle.
Öyle bir şey yok.
Ya konuşursak bu kendi maddiyatımızı konuşuruz. Ya bir de ekseri çok ilahi kanunlar var. Allah'ın emri. Peygamberin sünnetinden bahsederek. Okur yazarlarımız Kur'an okumuşlarsa din, dini konulardan ha, hocam anlatsın sana, onlardan bahsederik. Bizde öyle çalıcı, çarpıcılık olmaz. Yok.
Evet. Peki e, eskiden ne yapardınız bundan elli sene önce, altmış sene önce her neyse?
Elinden elli sene önce kara sapanımız vardı. Hayvancılık, çiftçilik yapardık. Çitle katlarık, ekerik. O zaman elimizle yolardık. Köye getirirdik, cercerle döverdik. Sizde de var o belki. Ondan sonra yel eser, karman savurmalısın. Tene bir geçiye, saman bir geçiye. O teniyi oğar, temizle. Ondan sonra o samanın ihtiyacı çok. Niye? Bir evde en aşağı on tane hayvan var. Öküz, inek, eşek, beygir. Bunlar saman gerek, yem gerek. Bunları da samanlıkları omuzumuzdan taşırı doldururduk. Kışın buğdasını, zahrasını biz yerik. E, samanını da e, şeyini de öküz hayvanlara dökerdik.
Hayvanlara yani e, biraz önce biz kamerayı açmazdan önce biraz sohbet ettik de siz e, Antep'e ya eşekle, affedersiniz sevgili izleyicilerim, veya deveyle gider gelirdik dedim demiştin bana.
Ha, gerçek. Ben gençliğimde bu baran mahsulü buğda, mercimek, arpaydı. Üzüm vardı, fıstıkçılık o kadarı yoktu. Buradan baraktan çıkar deve otuz kırk katarla Antep'e giderdi. Bizim köyde de deveci vardı. Onun devesiyle, eşeğiyle iki defa Antep'e gittim.
Yayan. O zaman. Ama sene kaçtı o hatırımda değil şimdi. Eski yani. Eski işimiz buydu.
Eskiden dediğiniz gibi e, bayağı zordu hayat şartları.
Ha. Ha.
Peki dayı çok teşekkür ediyorum. Ben yan tarafa döneceğim.
Başımıza gelene bakayım.
Dayı sizi bir tanıyalım.
Ya ne bileyim ben ne... <laughs>
Mehmet Özdemir.
Adın ne? Soyadın ne?
Ya Mehmet adım Mehmet, soyadım Özdemir.
Mehmet Özdemir. Evet. Mehmet Özdemir ne yapıyor bu köyde?
Çiftçilik başka ne olur oğlum işte burada köylüsün, çiftçilik yaparsın.
Şimdi e, dayımdan, Haydar dayımdan eskileri aldık. Evet. Senden de yenileri alalım.
Ya yeni değil de ben sana bir şey anlatayım şöyle.
Şimdiki durum nasıl?
Müsaade edersen. Şimdi bayağı İsmail dedi ki burası yüz elli sene, iki yüz sene. Burası aslında Urumlardan kalma bir yurt.
Kimden?
Urumlardan. Bizim köyün eski temeli Urum köyü.
Rumlardan. He.
Esas Rum Evlek.
Urum Evlek.
Ha.
Evet. Rum Evlek mi?
Yeni ismi Uğurova.
Urum.
Eski ismi Rum Evlek, yeni ismi Uğurova.
Onu dayımdan alalım.
Ha.
Evet.
Şimdi buradaki Türkler bir bizler, bu Barak bölgesinde Türkler Orta Asya kökenli. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Dinliyorum, evet.
Şimdi bizler buraya Anadolu'ya geçilmiş, İran üzerinden, Sivas üzerinden. Anadolu'dan tekrar dönülmüş, İran'a yerleşilmiş. Orada Şah tarafından zorlanmış. Suriye ile Irak arasında Culat diye bir bölge var. Burada yaşayan halkın hepsi ha. Birlikte çadır alında oraya yerleşmiş.
Bu Barak Ovası'nda yaşayanlar.
Yaşayanlar. Bu barağa gelmezden evvelisini söyleyeyim ben. Nihayet Abbas Paşa isminde bir paşa gönderilmiş. Bu halkı almış, buraya yerleştirmiş. Burada Arap sınırı olduğu için. Araplar buradan bir hadsizlik falan verirlermiş.
Evet.
Şimdi burada Türkmenler var, çok aşiretler var, Torunlar var, Kürdülü var, Eseli var, hatta Bozgeyikliler var.
Aşiretlerden.
Aşiretlerden çok aşiret var. Şimdi burada kanunsuz, hükümetsiz, hükümet emri ulaşmasız buraya hani padişah İstanbul'da oturuyor, emir katırla gelik. Burada önce padişah tarafından belli evler tayin edilmiş yani bölgenin idaresi için. Tirekililer var, onlardan bir adam tayin etmişler. Bara Müsellim. Şimdi Sinsile'de veresleri. Bekirkiye diye bir kiyet de şey etmişler, tayin etmişler.
O dönemler, o zamanlarda.
O dönemler yeni yerleşim döneminde İdrizler var, Barak'ta İnanlar.
Bizim buraya, bizim bu köyün halkının dedesini Boy Bey'i tayin etmişler. Ki bunlar hükümetin yakın adamları yani. Şimdiki diğerin valisi, kaymakamı kimi.
Evet.
İdare bunlardan soruluyor. Askeri bunlardan isteniyor. Ahşer bunlar toplayıp teslim ediyor. Bu şekilde yüzlerce sene idare edilmiş. O akıllı insanların kurduğu urfu adetlerle, kendilere göre yasalarıyla idare edilmiş gelinmiş. Ta ki Cumhuriyete kadar. Örneğin birine bir ceza verme gerekir. Cezenin işlenen cezenin hükmüne göre. Ona demişler ki sen bu millete bir çirkin iş yaptın. Bu bölgeden git demişler. En azından Adana'ya git, Antep'in üstlerine git.
Evet.
O öyle gitmiş. Birisine halk içinde ayrı ceza vermişler ki demişler cemaate koymayın bunu. Yanlış yaptığından dolayı. İşte Allah etmesin bir cinayet minayet olayında kız vermişler karşılığında, para vermişler kan diye. Aşiretten toplanmış verilmiş, sulha oturulmuş. Ne hakime gerek görülmüş, ne hükümete gerek görülmüş. Ta ki Cumhuriyete kadar.
Kendi meselelerini kendi içlerinde halletmişler.
Kendi işlerinde halletmişler. Akıllı insanların kurduğu kurallarla. Anlatabiliyor muyum? <coughs> Şimdi Cumhuriyet'ten sonra e, tabii biraz da yerleşik düzene geçilmiş. Kanun ağırlığını koymuş. Herkese askere hükümet istemiş. İşte bu şekilde bu idareyle bugüne kadar gelinmiş.
Evet. Bu nereden?
Buradaki bu kahvenin kökeni de Orta Asya'dan bizim Türklerle gelme.
Evet.
Türklerle gelme. Orada da bu devam etmiş yani. Bu da bir ailenin, şimdi bizim köy o Boyu Bey denen adamdan gelmiş ya. Bu köyün her evinde vardı bundan yani. Her evinde var. Bu o ailenin yani o belli adamın eskiden belli bir simgesi yani. Bunu kaybetmek istemez bu köy. Böylece yaşanmış gelinmiş işte.
Yani e, onlar da bunca yıl sürdürmeniz de gerçekten e, çok güzel bir şey.
E, tabii bir gelenektir bu işte. Bu köyde evet.
Şimdi Boy Bey diyorsunuz. Boy Bey soyundan mı gelmiş burası?
Burası Boy Bey'in soyundan gelmiş. Bu ev Boy Bey'in kardeşinden gelme. Burada dört ev var. O da kendinden gelme. Ee, birkaç ev var. Ammisinden gelme. Yani dört kardeş Boy Bey'i kendi gelmiş.
Kendi sinsile diyelim biz, yani kendi sülalesinden.
He. Boy Bey'in verdiği güçle burası boşluğmuş yani Urum harabası.
Bu koyun dört kardeş dedi.
Bizim temelimiz şurada dokuz yol var.
Evet.
Esas temelimiz ilk gelişimiz ora.
Ezogel'in köyü.
He, orada da Boy Bey tayin edilmiş dedemiz. Boy Bey'in verdiği güçle, Boy Bey'in verdiği güçle gelmiş buraya sahip olmuş işte adam.
İşte şimdi e, biraz önce de söyledim ben, yani kamerayı açmazdan önce biraz hmm. sohbet ettik. E, bizim program formatı bu.
Bakın ben bunu sizin bildiğinizi bilmiyordum. Ben yaklaşık Barak Ovası'nda yirmi yirmi beş tane biz bu civarlarda köy çektik.
Şimdi burada bak sana bir şey daha söyleyeyim.
Bunları bunları hiçbir kimse söylemedi bize.
İşte söyleyecek yere varmamışsın ki söylesin. Şimdi burada çok aşiretler var. Kürdülüsü var, Tirekilisi var, Karakozaklısı var, İselisi var, efendim Türkmeni var. Yalnız burada bir ayrılık var. Barak bölgesinde yaşandığı halde Türkmen de Barak değil.
Evet.
Bu nereden ayrılıyor? Şimdi bizim Türkler bu Anadolu'ya geçerken onların dini bilgileri zayıfmış yani. Şamanizm diye bir dini inanıyorlar. Bu İran'da şahlık olduğu için devamlı şey mezhebinde. Şah İsmail'den gelme.
Şafi. Şafi mi dedim?
Yok şeyi şeyi Alevi.
Şii, evet Şii, evet.
O Aleviler bakmış ki İran'da biraz oturmuşlar ya. Bu bir Orta Asya'dan gelen Türkler bir ham potansiyel yani. Alevi dedeleri sızmış, bunların içine bu Alevi mezhebini aşılamaya çalışmış. Ee, Azerbaycan üzeri geldiği için Ahmet Yesevi Hoca da, şimdi orada camisi türbesi var.
Evet.
Duymuş musun bilmiyorum.
Duydum, duydum evet.
O adam da o zaman din alimleri yetiştirirmiş. Mevlana kimi, Hacı Bektaş kimi, Yunus Emre kimi talabalarından demiş ki bu Türkleri takip edin gidin Anadolu'da bunlara demiş bu mezhebi yani İslamiyet'i öğretin. Hatta Bozgeyikli'nin de beraber geldiği söyleniyor yani. Bozgeyikli'nin temeli. Buraya gelince bu tekkelerin ayakta durması için o devrin padişahı o tekke sahibine bir ferman yazmış. Barak'ta yaşayan şu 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 aşiretler her evi sahibi bir geçi verecek diye o adama tekkeye bahşiş. Tekkenin ayakta durması için. Bozgeyikli'ye de demiş ki sen de Barak'ta yaşayan Türkmenlerden alacaksın. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şimdi dedelik bakımından burada bir ayrılık var. Çünkü dedeliğini Bozgeyikli'ye vermiş Türkmenin. Diğer aşiretlerkini Ahmet Ezirgan'ın çocuklarına vermiş. Daha Cumhuriyet'ten sonra da bizim aklımız yettiği zaman da geri giderlerdi. Yani o e, Ahmet Yesevi gönder ha Azerbaycan'dan gelen Ahmet Ezirgani'nin çocukları geri dedelik alırlardı.
Azerbaycan'dan yani.
Fakat Cumhuriyet'ten sonra hatır için verilirdi yani. Öyle bir yasal hakları kalmadı.
Şu an kalmadı herhalde. Onlar da kalmadı.
Kalmadı.
Seneden beri kalmadı.
Kalmadı zaten.
Evvel her sene gelip
Onlar da kalmadı.
Kalmadı.
toplarlardı.
Yani burada yaşam tarzı böyle.
Evet. Peki size de çok teşekkür ediyoruz. Bu konuya girdiğiniz için de gerçekten de iyi oldu. Yani bu köyün e, geçmişi nereden geldi o da e, iyi oldu. Ben şurada dayımın yanına geçeceğim.